Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuyruk yağı eriteceğim. Nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. Şimdi kuyruk yağımı önce ocağımı yakayım. Şimdi arkadaşlar kuyruk yağımı şöyle koyuyorum. Makineden çektirdiydim. Şöyle eli yardımıyla şöyle yapayım. Hem daha sağlıklı. Şöyle yapayım. Bu birazcık eriyecek. İçine bir bardak da su dökeceğim, su bardağı. Şöyle birazcık erisin. Aslında şimdi döksem iyi olur. Bir su bardağı da böyle su döküyorum. Hem dibine tutmuyor, daha güzel oluyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kuyruk yağım şöyle güzel eridi. İçine şöyle bir tane limonu şöyle doğradım. İçine atacağım. Şöyle yapayım. Şöyle bir çay bardağı da tuz. Güzelce de karıştıracağım. Böyle birazcık daha erimesini, kıkırdakları çıkasıya kadar bu eriyecek. Şunlar gördüğünüz gibi nar gibi eriyesiye kadar, kızarasıya kadar olacak. Ondan sonra altını söndüreceğim. Şu an daha istiyor. Şöyle gördüğünüz gibi altın gibi oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle güzelce kıkırdağım güzel oldu. Şimdi ocağımın altını söndüreceğim. Biraz ılıdıktan sonra kavanozlarıma katacağım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kuyruk yağımı erittim. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle yapayım. Çok güzel oldu. Şöyle de kıkırdağım çıktı. Kavanozlara katacağım arkadaşlar. Ondan sonra görüşürüz. Şöyle yapayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kuyruk yağımı erittim. Kavanozlarıma koydum. Sıcak diye ağızlarını kapatmadım. Şu da çıkan kıkırdağım. Bunu bir dahaki paylaşacağım, bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Sürpriz olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bugün dedim organik kuyruk yağı yapayım dedim. İnşallah beğenirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kuyruk yağım böyle dondu. Şöyle bir de açayım. Şöyle kaşıkla şöyle göstereyim. Şöyle biraz zorlandı. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Organik yani. Yapmanızı tavsiye ederim. Diyeceksiniz ki bu neyde kullanılır? Ben çoğunlukla dolmada daha çok seviyorum. Dolmada kullanıyorum. Daha lezzetli oluyor. Umarım beğenirsiniz. Bol bol yorum yazarsınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol bol abone olun. Yorum yazın. Arkadaşlar belki istediğiniz bir yemek vardır. Onu da yapabilirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.